Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rus tank ağacını bitiriyoruz. Ben ilk T seksenleri açtım. Çünkü ondan sonra T doksan açmam daha kolay olur diye düşündüm. İkisini de aynı anda bekleterek T yetmiş iki ile açmam çok uzun sürecekti. Ee, yine iyi ranklara geldik. Setup'ımız şu anlık böyle. Panzer tarafını açmadım çünkü ben hava savunma sistemleriyle oynamayı zevk almıyorum. Ee, bu iki taraftan ilerledim hızlıca, e, sevdiğim tankları açabilmek için. Yani yapmasam iyi olurdu. Yani belki şunları falan da açardım da. Onları da ilerleyen videolarda şu kısmı kasma gibi bir şey yapabiliriz. Bugün bu videoda bakalım ne kadar kasabileceğiz. Bunu bir seri yapmak istiyorum. Yani sizin ilgi göstermenize de bağlı arkadaşlar. O zaman lafı daha uzatmadan başlayalım. İlkimizi aldık. Orada birileri daha vardı da. Onu vurmuşum. Baksana. Onu olduğu yerde tuttuk. Şu ne ya? Anca asistini alabildik onun ya. Yan zırhımızı açıkta durmak hiç istemiyorum. Şöyle motoru çevirsem de bir işe yaramayacak tabii. Nerede? Tamam, onu da aldık. Çok iyi. Oo, sağlam vuruş. Lan alamadık. Ne oldu lan o mermi? Yalnız şuradaki basit hedefi vuramadım ya. Bir mermim kaldı, şaka gibi. Onu da vuramadık. Oo, bizim adam gidiyor daha. Ona şimdilik bir yardım sağlayamıyorum. Çok açıkta kalırım. Tamam. Bir süreliğine oyalayabiliriz öyle rakipleri.
Onu da aldık. Tamam. Ona. Olmadı bu. Olmadı. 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 Bak yine açımız çok kötü. Tamam, nerede olduğunu biliyorum. Maç bitene kadar tutmamız lazım. Tamam. Bastıracağım zaten, maç bitmek üzere. Hayır, bana düşme. Oo. Bayağı <laughs> yakın düştü. Çok korktum valla. Neyini vurduk? Tamam, çok iyi. Onu alırız. Hayır. Oh. Neyse tamam. Bir an şeyi aldık sandım da. Aa, motorunu vurmuşum. İyi olmadı. Çok tehlikeli bir hareket yapıyorum şu an. Çok açıktayım. Aldık onu. Çok iyi vuruş. O ne? Z S O mu o? Onu da dur. Şöyle yüksek patlayıcı mermiyle alabilirsek. Of, çok iyi aldık. Onun asistini de aldık. Buradan ilerleyelim biraz daha. Aa, görmedim. Adam neredeydi hiç görmedim vallahi. Beni fark etti muhtemelen. Deneyeceğim yine de. Aldım. Biri daha mı var orada? Evet. Oo tamam, çok iyi mermisini harcadı. Üstüne ama beş saniye muhtemelen reload'unu atmıştır. Tamam, aldım. Bu kilidi aldım. Geri çekiliyorum. Aha. Onu yapma. Ay tamam, ilk, ilk kill bu. Şu taşlara sığınarak şuradan bir... O bizi görmemiştir umarım. Bizim de... Bizim sabot nereye gitti? Onu bir sorabilir miyim? Bizim sabot neyse ya. O ekran onun. Bu renkler ne lan? Breaking Bad'e döndüm ya. Ah, düzeldi. Aha, sen öldün ki. Kaçamazsın. Bay bay. Şu arkadaşa da yardım edelim de ayıp olmasın. Gerçi ana. Abi. Arkadaşa yardım edecektim ya. Oldu mu bu?
Oo, adamımızı kurtardık, tamam ölmedi. Ah ya işte namlusu, pardon. Namlusu çok alta bakamadığı için onu vuramadık da o adam bir an şurada sandım. O ne? Merkava vardı orada. Ha. Evet, asistini aldık. Orada Merkava'yı vuramadım, yeri kes. T otuz dört mü gördüm ben? Aa evet, T otuz dört var. Tam da olması gereken bir arada ya. Hatta yükseltilebilir biraz ya. Onu nasıl vurdum hiçbir fikrim yok ama. Ah. Hiç hasar almadan şuradan çıktık ya. Ana. Onu fark etmememiz kötü oldu. Şöyle bir hamle yapayım dedim. Onu da öldüremedik ama. Neyse. Oo, çok kötü patladı önümde. Sen nereye, ne yapıyorsun ya? Agresif oynuyor biraz bu. O şu an. Oo. Nereye gitti bu? Hızını alamadı. Biri daha mı var? Ha, bizim adam. Aa, aa, adam da alamadı. Aa. Ulan niye geçiyorsun önümden? Objekt. Öldür bari kar Kardo. Onu da ben öldürdüm. Killini çalmak olur mu bilmiyorum ya. Adam çok uğraştı. Zaten alamadı kill. A V M'nin içine dalalım. Aha, çok kötü daldık. Sesini duyuyor gibiyim ama. Evet. Leclerc var.
Sağımızda Leclerc var, ona bir şey yapamıyorum şu an. Bu objekt gidip ölecek lan ona. Ha, öldü mü Leclerc? Hayır, yaşıyor. Yaşıyor mu? Ne, ne var lan orada? Aha, suda. Neyini vurdum? Aa, atış kontrol sistemini vurdum. Kom- komutan gitti ya. Geri dönelim. T doksan halleder geri kalanını aynen. Ana, Leopard mıymış o? Yalnız ben de tankları ne kadar iyi tespit ediyorum değil mi? Leclerc dedim adama. Bu map'i genel olarak seviyorum ama. İyi, güzel fightlar dönüyor. Ama biz de bu güzel fightların içinde olsak. O ne? Buradan girelim. Bak, ikidir şuraya takılıyorum. Bizim adam ona çıktı. Evet, bizim uçağa bir eskort lazım. O yüzden ben de onun yanına gittim. O ne bilmiyorum ama ateşledim. Kaçmaya mı çalışıyor? Iris'e karşı biraz şansı nasıldır bilmiyorum ama. Oğlum ben bunu unutmuşum yavaş olmayı. Biz de yavaşlayalım ya. Bu muhtemelen ona gelen füze ya. Bilmiyorum ne olduğunu. Füze ise çok iyi vurmamız. Yani engelledik ya. Adam atar başarılı bir şekilde. Aa, atamadı mı? Atamadı. Ana. Aa. Olmadı bu. Maç gitti. Maç gitti ya. Elimizdeki maç gitti. Çok değişik. Arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Sevmişsinizdir. Ee, şu an dediğim gibi çok fazla tank açık değil bende. Yani bugün yine iyi kastık. Bunu bir seri yapmak istiyorum. Burada oynayabileceğimiz başka tank line-up'ları da var. Bunları da oynayabiliriz. Ee, yorumlarda e, oynamamı istediğiniz başka bir araç varsa onlara da kasabilirim. Ee, burada Almanya'da da birazcık geliştirdiğim araçlarım var. Eğer bu video hoşunuza gittiyse like atmayı ve böyle içeriklerin devamı için ve genel olarak içeriklerimi hoşunuza gider diye düşünüyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.